Merhabalar. Bugün yine bana çok sorulan bir sorunun cevabını vereceğim sizlere. Negatif enerjilerle, kolektif bilinçten gelen negatif enerjilerle nasıl başa çıkarız? Evet, haklısınız. Farkındalığımız arttıkça frekansımız yükseliyor. Böyle olduğunda da kolektif bilinçten gelen her türlü saldırıya maruz kalıyoruz. Bu da bizi de gereksiz ağırlık, iç huzursuzluk, gerginlik, mutsuzluk yaratıyor. Peki ne yapmalıyız? Çok kolay bir yöntemi var ve bunu zaman zaman uygularım. Bana soranlara da keyifle paylaşırım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir yöntemdir bu. Hissettiğimizde şöyle bir ya otururuz ya da bir kenara çekilir ki ben bunu zaman zaman yolda yürürken bile fark ettiğimde yapabiliyorum. Gözlerimi kapatıp enerjimi içer, dışarıdan içeriye çekip derin bir nefes alıp veririm. Şimdi benim özüme ait olmayan bu duyguyu veya korku veya tedirginlik, her neyse bu adını belirlediğiniz, sevgiyle serbest bırakıyorum. Derim, ayaklarımın altından toprağa bırakırım. Birkaç saniye beklerim, onu gönderirim. Sonra tekrar güzel bir nefes alıp veririm. Başımın üzerinden altın ışığın içeriye girmesini davet ederim. İzin veririm. Bu ışığın benim bütün hücrelerimi, çakralarımı, organlarımı doldurup, şifalandırıp dengeleme talimatı veririm. Ve ondan sonra kaldığım yerden yaşama devam ederim. Bunu uygulayın. Birkaç dakika sonra hiçbir şey kalmadığını göreceksiniz. Yine o huzurlu, keyifli güne başladığınız hale geri döneceksiniz. Bu kadar basit. Sıklıkla uygulayabilirsiniz. Hissettiğiniz enerjiler sizde kalmasın. Sizde bütünleşmesin. Daha fazla büyümesin. İzin vermeye gerek yok. Bu kadar kolay bir yöntem varken. E o zaman kolay gelsin. Hoşça kalın.